Terazi,
Evet. Terazi ve yükselen terazilere bakıyoruz. Onlar tabii kendi evlerinde gerçekleşiyor. Terazi burcunda gerçekleşen bir tutulma. E, tam anlamıyla hayatlarında değişimler ve yeni başlangıçlar getirecek diyebiliriz burası. Yenilere yer açmak için onlar da önce eskilerden kurtulacaklar. Hep böyle bir etki var. Eskilerden bir kurtulacaklar. Hayatlarında yeni sayfa açmak için o eskiyi kapatacaklar. Ee, ne olabilir biliyor musun? Belki taşın, yaşadıkları yerden bile taşınabilirler.
radikal geçişler.
Aynen. Aynen öyle olacak. Belki de ilişkiler, ilişkileri bitirebilirler. Ee, ya da kariyerleriyle ilgili bambaşka bir yol çizebilirler. Yani gerçekten radikal değişim ve dönüşümlere gidecek terazi burçları. Ee, bu değişimler e, sadece hani böyle olmayacak, fiziki olarak da değişmek isteyebilirler. İmajlarını değiştirebilirler. E, giyim tarzları, saçları, duruşları, e, her şeylerini değiştirebilir bir anda. E, ama ne diyoruz? Sağlık konusunu lütfen ihmal etmesinler. Çünkü onların kendi evinde.
Bu uyarıyı boğalar için de yapmıştık. Boğalar ve teraziler.
Evet. Aynen. Çünkü kendi evlerinde gerçekleşiyor. O yüzden sağlık e, konularında ihmal etmeyerek ekstra özen göstersinler. Kendilerini çok daha iyi analiz edecekler. Neyde başarılıyım? Neyi yapabiliyorum, neyi yapamıyorum? Bunları farkına varacaklar. Ve bunlarla ilgili de fırsatlar yakalayarak maddi güçlerini de yine terazi ve yükselen teraziler arttırabilirler.